Merhabalar herkese, yeniden merhaba. Bugün herkesin sıklıkla aradığı, sıklıkla istediği çok etkili bir dua paylaşımında bulunacağım sizlerle. Evet, bununla alakalı kanalımda ve YouTube'da yüzlerce dua bulabilirsiniz. Hepsini deneyebilirsiniz. İçtenlikle, gönülden ve hayırlısını isteyerek, olmuyorsa da Rabbimin bir bildiği vardır diyerek dualarımızı yapmalıyız. Bugün sizlerle paylaşacağım dua oldukça uygulaması kolay ve etkili bir dua. Şöyle yorumlar alıyorum. Yaptım olmadı. Yaptım olmadı, niye olmuyor? Yani bu şimdi şey değil ki, her seferinde söylüyorum. Yani kalbinizin güzelliği, içtenliğiniz olmasında bir hayır var mı? Yani sen duanı et, Rabbime bırak. Yani ben hani yaptım bu duayı 3 günlükte 4. gün sonuç bekliyorsunuz. Ya da 7 günlükte 8. gün sonuç bekliyorsunuz. Tövbe estağfurullah. Yani bu niyetle yapılan dua yani nasıl bir dua olur? Size bırakıyorum bunu. Yani olmasa da Rabbimin bir bildiği vardır de, Allah rızası için dua et, kendin için dua et, zor durumda olanlar için dua et. İlla yani sevgilim olsun, sevgilim dönsün. Hani bunları düşünme. Bunları düşündükçe aslında hayatına olumsuzlukları çekiyorsun. Çok zorlu ilişkiler var, çok sıkıntılı ilişkiler var. Bunlara şahit oluyorum, bunları duyuyorum Instagram'da yazıyorlar. Ya illa zorla hala devam ettirmek için uğraşan kişileri görüyorum. Ha, bitmiş, baştan sıkıntılı başlamış ve bunun devam etmesi sizin geleceğinize, size, hayatınıza sıkıntılar verecek. Yani sabretmeyi bilmelisiniz. Yani uğraş, uğraş, uğraş dedin, dedin. Yani 2 günlük dünyada ne için? Bir de şöyle şeyler var. Yani 10 gün görüşmüş, 20 gün görüşmüş, intikam alacağım. Ya bu intikam şeylerinden lütfen kalbinizi arındırın bu intikam duygusundan. O pişman olsun, ben onu reddedeyim. Bu tarz gururları bence bırakın. Kendinize odaklanın, hayatınıza odaklanın ve daha iyisinin olabileceğini, olmadıysa, ilişkinize sıkıntı yaşandıysa, haksızlığa uğradıysanız bunda da bir hayır olduğunu mutlaka düşünün. Karşınızdaki kişiyi düzeltmek için uğraştıkça yine başa döneceksiniz. Çünkü değişmiş gibi yapacak ama değişmeyecek. Ama siz emek verdiğiniz bir ilişkide eşiniz için, nişanlınız için, uzun süreli birlikteliğiniz için ve bir haksızlığa uğradıysanız elbette geri döndürmek isteyebilirsiniz ve bu geri döndürmek için de bu duaları uygulayabilirsiniz. Ama hadi yaptım olsun bu niyetle lütfen ama lütfen bu niyetle yapmayın. Sabredin, kalbinizi temiz tutun, gönlünüzü ferah tutun.
Ve kalbinizi bozmayın. Sizden tek ricam bu. 3 dakikalık bir giriş konuşması yaptım ve her zaman söylediğim gibi sizi istemeyen birisi için ya da evli birisi için ya da size haram olan, yani hayatında başka birisinin olduğu bir insan için istemeyin. Eski sevgiliniz, tamam, 2 yıl sevgili olmuşsunuz ama ayrılmışsınız, birkaç ay geçmiş ve başkasını tercih etmiş. Hala onlara ayırıp onu hayatınıza döndürmeye çalışmak da hem sizi yoracaktır hem de bir kişinin ilişkisini bozmuş olacaksınız. Ben evliliklerin de bozulmasına, yani karşıya mümkün mertebe yuvaların bir tutulması için, araya giren üçüncü kişilerin çıkartılabilmesi için dualarda veriyorum. Neler yapılması gerektiği ile alakalı da danışmanlık yapıyorum. Güzel sonuçlar aldık. Bazen vazgeçmeyi de bilmek lazım. Bir ilişkiden zarar gördüğünüz noktada o ilişkiyi bırakırsanız siz kazanırsınız. Ama şayet devam etmek için ısrar ederseniz kendinize, hayatınıza, geleceğinize zarar verirsiniz. Duaları yaptım yaptım olmadı düşüncesinden lütfen uzaklaşın. Olmuyorsa diyeceksiniz ki demek ki Rabbim beni büyük bir beladan, büyük bir sıkıntıdan koruyor demeniz lazım. Şimdi gelelim. Bütün bu şartlar oluşmuş bir ne diyelim dua etmek istiyorsunuz, geri getirmek istiyorsunuz. Sizi arasın, aranız bozuldu. Bunun için çok etkili bir dua var. Bir de bazen abla bu dua çok uzun. Emek vermeden sonucu nasıl bekleyeceksiniz? Bir emek vereceksiniz. Ben bu duayı nasıl yapayım? Çok uzun. Bu kadar nasıl yapayım? Kısa bir şey yok mu? Yani siz istiyorsunuz ki tak hemen dua ettim olsun. Yani böyle bir şey yok. Hani kısa dua, uzun dua, bunları böyle düşünmeyin. O yüzden de bu konuda da bir kez daha uyarmak istedim. Abdestimizi alıyoruz. Sessiz sakin bir ortama geçiyoruz. Saati önemli değil, lakin gece vaktinde yapılmasında, yatsıdan sonra yapılmasında daha hayır var. Daha rahat ve daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Abdestinizi alın, arının güzelce, güzel düşüncelerle kıbleye dönün. Sessiz sakin bir yerde ve kimsenin haberi olmasın. Ne için dua ettiğinizden haberi olmasın. Ya ben şu duayı yapıyorum ya da yaptım söylemeyin. İnsanlarla maalesef günümüz şartları çok kötü. Mutluluğunuzu paylaşmayın. Göze geliyorsunuz, nazara geliyorsunuz ya da insanların yanlış düşüncelerine maruz kalıp ilişkinizi ne yapıyorsunuz? Negatif enerjiyle doldurmuş oluyorsunuz. Şimdi ne dedik? Abdestimizi aldık, sessiz sakin bir yere geçtik ve niyetimizi yapıyoruz. İçtenlikle ne istiyorsak, ya Rabbim sevgilim bilmem ne, Ahmet, Mehmet, Fatma, Ayşe, İşte bana dönsün, koşa koşa bana gelsin, beni eskisi gibi sevsin, aramızdaki kırgınlıklar son bulsun, benimle ilgili kötü düşünceleri silinsin, ne geçiyorsa içinizden başlıyorsunuz. Niyetinizi ettikten sonra mümkünse 2 rekat namaz kılabilirsiniz. Sonrasında bu göstermiş olduğum şöyle numaralandırdığım, şöyle göstereyim tekrar. Hemen görünüyor değil mi? Evet, şöyle biraz şunu yaparsam. Şimdi tabii ki Besmele ile başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra öncelikle Fatiha suresi, İhlas suresi, Felak, Nas sureleri okunuyor. Sonrasında Ya Vedud diyoruz, Ayetel Kürsi okuyoruz. Ya Cami diyoruz, Ayetel Kürsi okuyoruz. Ya Aziz diyoruz, Ayetel Kürsi okuyoruz. Ya Cemil diyoruz, Ayetel Kürsi okuyoruz. Ya Rahman deyip Ayetel Kürsi okuyoruz. Ya Rahim deyip Ayetel Kürsi okuyoruz. Ya Vekil deyip Ayetel Kürsi okuyoruz ve duayı bitirmiş oluyoruz. Niyetimizi tekrar içtenlikle söylüyoruz. Ve duamızı bitiriyoruz. Bana dönsün, bana gelsin, beni arasın, ondan haber alayım. Bensiz yapamasın. Artık içinizden her ne geçiyorsa, dileğiniz her neyse bunu yapabilirsiniz. Yine gün içerisinde 4000 defa, 4000 kere, 4000 kere Ya Vedud esmasını çekebilirsiniz. 4000 kere Ya Vedud esmasını çekebilirsiniz. Ya Vedud esmasının yanında duanızın hızlı kabul olması için, niyetinizin, bu dileğinizin bir an evvel gerçekleşmesi için yine gün içerisinde niyetinizi ederek Nasr suresini 1000 defa okumaya çalışın. Bir diğer duaya gelecek olur isek, bu duamız biraz daha değişik. Bu duayı da açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz ikisini de yapabilirsiniz. İsterseniz bir tanesini tercih eder yaparsınız. Öyle söyleyeyim. Size kalmış. Kanaldaki diğer duaları da yapabilirsiniz. Hepsini deneyebilirsiniz. Yani illa bu yapılacak ya da şu dua yapılacak diye bir şart kesinlikle yok. Öyle bir şart koyamayız yani. Zaten kimisine yani belli olmaz hangi duanın ne zaman kabul olacağı, kimin duasının kabul olacağı belli olmaz. Ama sadaka vermeye çalışın, iyilikler yapın, kedileri besleyin, köpekleri besleyin, sokak hayvanlarına, hele de kış mevsimi sokak hayvanlarına sahip çıkın. Biliyorsunuz kediler ve köpekler bu soğuk kış şartlarında aç kalıyorlar ve ömürleri de maalesef hem soğuk nedeniyle hem de açlık sebebiyle, susuzluk sebebiyle maalesef kötü olaylar yaşanabiliyor. Allah korusun tüm canlıları, sokak hayvanlarını Ve hepsini inşallah onlara yardım edin. İnsanlara yardım edin, ihtiyaç sahiplerine yardım edin, sadaka verin ve bundan bir karşılık beklemeden, ben veriyorum da benim de duam kabul olsun. Bu niyetten çıkın. Hani ben yapıyorum yapıyorum olmuyor. Bu düşünceden lütfen ama lütfen arının. Olacağına inanın. Allah rızası için yapın. Kalbinizi temiz tutun. Besmele ile çıkın dışarı. Her sabah kalktığınızda mutlaka yapabiliyorsanız şayet, okuyabilirseniz şayet Duha suresini, İnşirah suresini, Ayetel Kürsi'yi, Felak suresini, Nas suresini, İhlas, Fatiha bunları okuyun. 51 Besmele var kanalda. Çok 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 kişi denedi. Çok güzel sonuçlar aldı. 51 Besmele'yi yine defalarca yapabilirsiniz 51 Besmele'yi de. Ya ben gün içerisinde her türlü şey için, her türlü zorlukta ya da bir sıkıntıyla karşılaştığımda yapıyorum ve faydasını da görüyorum. Rahatlamak için, huzur bulmak için de yapıyorum. Yani illa her şey sevgili, aşk değil yani bunları zamanla anlayacaksınız. Anlayanlar da çoğunluktadır zaten. Bazen diretiyoruz, verdiğimiz emeklere acıyoruz. Bu emeklerin karşılığını istiyoruz. Yani ben o kişiyle işte görüştüm 3 yıl, 5 yıl ya da sevgilim ya da erkek arkadaşım ya da kocam ya da karınız, eşiniz. Ne yapıyorsunuz? Çocuklar için yuvanızı korumaya çalışıyorsunuz. Hakkınız. Rabbim kimsenin yuvasını yıkmasın, kimseye bunu yapması için müsaade etmesin. Kötü niyetli insanları ailelerden, yuvalardan uzak tutsun inşallah. İnşallah herkes eşiyle, çocuğuyla, çocuklarıyla, sevgilisiyle, sevdikleriyle mutlu, sağlıklı, güzel bir ömür geçirir. 2022 yılını uğurluyoruz birkaç gün sonra. 2023 yılına gireceğiz. 2023 yılı inşallah size güzellikler, huzur, sağlık, mutluluk, bol bereket, kazanç, rızık getirir ve inşallah herkes 2023 yılında, hatta belki yarın, inşallah hemen istediğine en kısa zamanda kavuşur ve mutlu olur. Lütfen kimseyi kendinizden daha üstün görmeyin. Kimseyi kendinizden daha üstün tutmayın. En değerli sizsiniz. Başkalarına kendinizden fazla değer verirseniz o zaman değerinizi düşürmüş olursunuz ve bunun altında ezilen siz olursunuz. Kendiniz için dua edin. Rabbim doğru yolu göster demeyi bilin. Bu dualar elbette var. Ben de buldukça sizlerle paylaşıyorum. Sizlerle paylaşıyorum elimden geldiğince.
Yapın. İnşallah güzel sonuçlar alın. Lütfen bana da haber verin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Çok konuştum, kusuruma bakmayın. Uzun zamandır video çekemediğim için birçok da yorumdan yola çıkarak böyle bir video çekmek istedim. Hepinizi kucaklıyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, duayla kalın ve hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.